Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Cumartesi Yeni Mahalle Kapalı Pazarı'nın içinden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün dik sardunyaları açtım arkadaşlar. Dik sardunyalarımız 150. Şöyle uçuk pembe, ortası koyu pembe var arkadaşlar. Şöyle somon rengi beyazlı var, karışık. Şeker pembe var arkadaşlar. Beyaz var. Şöyle bayrak kırmızısı var. Şu da onun açı şekilleri var arkadaşlar. Koyu kırmızı var. Burada şans bambularımız var arkadaşlar. Bu koyu kırmızı. Bu eflatun arkadaşlar. Bu da böyle nar çiçeği de değil, turuncu değil arkadaşlar. Farklı bir pembe, ton, pembe gibi. Bu da baştakinin aynısı arkadaşlar. Sakız sardunyalarımız. Bunlar yaprakları parlak olur. Sakız sardunyası. Şöyle bu lila eflatun, kırmızı, koyu kırmızı ve bayrak kırmızısı lila. Bunlar 150 arkadaşlar sardunyalarımız. Şöyle göstereyim. Burada yine süs çamlarımız var. Elgudilerimiz 200. Yılbaşılarımız 150 arkadaşlar. Beyaz var. Somon var. Şöyle göstereyim efendim. Beyaz, somon. Şöyle pembe var. Şöyle göstereyim. Sarı var arkadaşlar. Sarı, beyaz, koyu pembe var. O pembeyle bu pembe ayrı arkadaşlar. Böyle güllerimiz var. Beyaz, pembe, turuncu, kırmızı. Bunlar da 150. Sümbüllerimiz 60 arkadaşlar. Lila var. Mor var. Pembe var. Şöyle göstereyim. Kalançolarımız 100 lira. Şöyle çok fişne rengi gibi çok koyu bir renk var. Kırmızı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar 100 lira. Burada mum çiçeğimiz şöyle göstereyim. Çanak yaprak arkadaş bunlar. Arkadaşlar bordo var. Bu da çanak yaprak. Bu turuncu arkadaşlar. Bu bordo. Bunlar 180. Klasikler 120 pembe olarak. Buradan şöyle göstereyim. Starliçelerimiz 120. Deve tabanımız 120. Bu kavuçuklarımız 120 arkadaşlar. Antaryumlarımız 250. Kamelyalarımız var 250. Şu ithal kılıcımız 200. Benjaminlerimiz 150. Angora, pardon, turuncu kelebek diyorlar ama bilmiyorum. Bu 250 arkadaşlar. Kratonumuz 250. Margaritalarımız 200 arkadaşlar. Frezyamız şöyle. Frezyamız 350. Pomponlarımız var. Şamadorlarımız 120. Bonsailerimiz 300 var, 500 var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Lilyumlarımız 350. Şöyle yakından gösterebilirsem inşallah. Şöyle tek dallarımız 500 arkadaşlar. Beyaz var. Şöyle uçuk pembe bir var 500. Bunlar 700 arkadaşlar. Şöyle dalmaçyalı, iki dallı. Şöyle çok güzel pastel renk. Pembe değil arkadaşlar. Çok böyle çok güzel bir renk. 3 dal. Şöyle göstereyim. 700. Bu da 2 dal sanırım. Şimdi tam buradan göremiyorum. 700. Bu taraftaki hepsi 700 arkadaşlar. Bu 3 dal.
3 dal. Mor 4 dal. Öbür tarafta da var 2 dal arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Barış çiçeğimiz var. Allah, çiçeğim düştü. Bunlar 200 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 200 şu şekilde. 120. Bunlar 60. Turuncu var. Uçuk pembe var. Koyu pembe var. Atlaslar 90. Tek pembe kaldı sanırım. Şöyle göstereyim. Bunlar 60. Burası 50 arkadaşlar. Sukulentlerimiz şu şekilde. İsimlerini bilmediğim için <laughs> kusura bakmayın. Şöyle süs yoncamız var. Bunlar 75. Şöyle göstereyim. Şunlar da 75 arkadaşlar. 75. Bunlar 300. Şöyle göstereyim katmerli. Yine 50 arkadaşlar. Şu 150 arkadaşlar. 150. Şu da 150. Şöyle göstereyim. Bunlar yine 75. Şakayıklar 120. Turuncu ve sarı mevcut. Celveriler 120. Şu şekilde 3 renk var. Şu da özel bir tür 250 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 22'lik saksıda olması lazım. Siyah zamiyamız 650. Kılıcımız 150. Starliçemiz 250. Antaryumlarımız var 550 arkadaşlar. Jumbo boy kampanya. Deve tabanımız 250 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çuhalarımız 50. Arkada da göstereceğim. Kavuçuğumuz 250. Benjaminimiz şöyle 350. Kılıçlarımız 750 arkadaşlar. İthal. Margaritamız ikili 500. 500 arkadaşlar. Şurada Fikus kemani 350. Arka salonçamız 450. İnşallah arkadan göstereceğim orayı da. Şöyle göstereyim efendim. Sıklamenlerimiz 135. Şöyle karanfillerimiz 120. Şöyle koyu pembe var. Şöyle pudra pembesi var. Beyaz var. Turuncu var şöyle. Tam ekranda görünüyor bilmiyorum ama. Bunlar kokulu. Özellikle şunlar çok kokulu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Söğüt begonyalarımız 120. Burada tomurcukları da var. Mor, pembe, lila arkadaşlar.
Kohleramız 150 arkadaşlar. Kırmızı şöyle. 100 lira hostesimiz. 120 mavişlerimiz. 100 lira. Küçük hanımlarımız 120. Burada bu beyaz olması lazım. Yani yıldız sardunya. Buradaki özel türler hepsi 200 arkadaşlar. Gaz turuncu sihirbaz. Şöyle çınar yapraklı var pembe. Yıldız var. Şöyle yaprağı koyu. Nar çiçeği. Yaprağı açık kırmızı. Astrit var arkadaşlar. Beyaz var. Şöyle göstereyim. Bunun çiçeği kopmuş arkadaşlar. Ama beyaz mı bilmiyorum, şimdi bir şey diyemeyeceğim. Sandavilyalarımız 150. Şöyle kırmızı var. Beyaz var. Ankara begonyamız 120. Çınarlar 180. Şöyle göstereyim. Bu da iki dal arkadaşlar. Orkidelerimiz, lilyumlarımız şöyle 350. Şöyle göstereyim efendim. Yukamız buradan arkadan göstereyim. Margaritamızı göstereyim. Üçlü. Şefloramız 250. Şu şekilde. Starliçemiz turuncu açandır bu. 250 arkadaşlar. 350 yukamız. Bunlar da 350. Şöyle göstereyim. Kalp kalbe karşı var. 200. Şöyle göstereyim. 200. Burada fidelerimiz var. 50 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Can güzeli var. Şöyle. Beyaz kalmış dikenler tacı. Bir de şöyle pembe. Şu şekilde sardunyalarımız. Kelebek canan iki tane mevcut. Renk belli değil arkadaşlar. Pardon, bir de burada var. 3. Bunlar ıtır. Kalanşolarımız. Burada yine kendi yağlarımız arkadaşlar 250. Şöyle göstereyim. Bu ikinci boy 450, 300. Bunların şeyleri, poşetleri değişecek arkadaşlar. Bu da şeyin altında kalmış arkadaşlar. Derin dondurucunun altında kalmış. Karışmışlar. Bunlarla karıştığı için fark edememişim. Şu şekilde göstereyim. Patos sarmaşıklarımız 250. Şöyle. Atlaslarımız 250 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Şu pembe pembe 250. Mavi çimlerimiz 150. Melisa'mız 180. Fulümüz 180. Begonvil bunlar 200 arkadaşlar. Kanayan kalp kızılay çiçeği 220. Burada çuhalarımızı göstereyim. 50 arkadaşlar çuhalarımız. 8,5'luk saksıda olması lazım ya da 10,5'luk. Bunlar 50.
Yine burada yaprak güzellerimiz, telgraflarımız, şöyle göstereyim efendim. Hercai menekşelerimiz. Zakkumumuz 200, fırçamız 180, sarı yaseminimiz 180, Japon güllerimiz katmerli 200, kekiğimiz 100 lira, biberiyemiz 100 lira, siklamenlerimiz yine 135. Burada beyaz yaban mersini kaldı şu anda 180. Beni unutma. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar beni unutma. Mavi Yasemin 200. Hanımeli 180. Burada mercan köşkleri, parlak Mustafa'larımız var arkadaşlar. Aslan ağzılarımız var. Şöyle göstereyim. Burada yine alisunumuz var. Gazanyamız, buz çiçeklerimiz var. Çin karanfillerimiz, hosteslerimiz, minelerimiz var arkadaşlar. Limon çamlarımız var 150. Burada yıldız yaseminimiz var, full yaseminimiz var 180 arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınız bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın efendim. Hoşça kalın.